Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda arkadaşlar sizlerle birlikte ee, Soap Cutting oyun oynayacağız. Hemen oynamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunuma geçtim. Ee, oyunumuz şöyle bir şey arkadaşlar. Kesiyoruz, biçiyoruz arkadaşlar. Mobil oyunlar serisinin bilmediğim, unuttuğum bir bölümü. Gördüğünüz gibi oha arkadaşlar. Böyle kesiyoruz arkadaşlar. Ekranı şöyle yaparak kesiyoruz. Ekranı şöyle yaparak kesiyoruz. Şöyle yaparak keselim. Bu oyunda ben yeni oynuyorum bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Gidin lan siz. Allah, bu ne? Kes. Hadi ne oldu? Hmm. Buga girdi oyun. Arkadaşlar ne oluyor ya? Yani oyun donacak. Yani oyun dondu. Evet. Evet, bu şekil ortaya çıkmış arkadaşlar. Reklam çıktı arkadaşlar. Reklamı mecbur kapatacağız. Neyse, mecbur da değil, istiyorum kapatıyorum arkadaşlar. Next level diyelim. Yani bu video uzun oldu. Oha, bu ne? Bu arada size tavsiye edebilirim arkadaşlar. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Sonunda da adını diyeceğim size arkadaşlar. En sonunda. Videonun sonunda. Bir çekilin mi siz? Siz bir çekilin mi? Neyse. Oo, karınca çıktı arkadaşlar. Karınca sinirli bir bakış attı bize. Hemen reklam geliyor. Yine oyunumuzdayız arkadaşlar. Şimdi böyle bir ekran geldi. Şöyle şunu alalım. Hep de olamaz ya. Yok ya. Tekrar. Ya buradan çıksana ya. Ya buradan çıksana ya. Oha, çok güzel arkadaşlar.
Kesiyoruz. Bayağı be. Oha arkadaşlar, sıyırdım gördünüz mü? Şimdi bu güzelliği de atacağım. Şöyle atalım. Oha, çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Şöyle. Hmm. Gittin. Son dokuz. Son dokuz. Son son dokuz. Son git arkadaşlar. Tamam. Dondurma çıktı arkadaşlar. Keşke çok sıcak arkadaşlar bir dondurma yeseydik ya. Çok canım çekti. Evet arkadaşlar, e, arkadaşlar bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, adı oyunun adı arkadaşlar e, Soap Cutting arkadaşlar. Buymuş oyunun adı arkadaşlar. Bunu Play Store'dan yazıp oynaya indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.